En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türkiye'nin gözde kurumlarından Aselsan, 25 ila 28 Temmuz'da İstanbul'da düzenlenecek 16. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, haberleşme, hava savunma, aviyonik, elektrooptik, elektronik harp, radar ve insansız sistemler alanındaki yeteneklerini, yerli ve yabancı ziyaretçiler ile paylaşacak. İDEF 2023 fuarı sırasında Aselsan tarafından omuzdan atılan hava savunma sistemi Manpeds füzelerine karşı geliştirilen Yıldırım-100 sistemi de ilk kez sergilenecek. Lazer tabanlı bir sistem olan Yıldırım-100, Manpeds füzelerinin arayıcı başlığına nüfuz ederek onları etkisiz hale getirecek. Terör örgütlerinin dünya üzerindeki çatışma bölgelerinden omuzdan atılan füze sistemlerini ele geçirmeye başlaması, platformların güvenliği için tehdit seviyesini yükseltti. Ayrıca teknoloji geliştikçe Manpeds'ler, ısı güdümlü füzeleri şaşırtmak için kullanılan ısı fişeklerine karşı daha da dirençli hale geldi. Yıldırım-100, platform üzerindeki farklı füze ikaz sistemleri ve flare atıcıları ile entegre şekilde çalışıyor. Hassas bir gimbal sahip olan Yıldırım-100 tareti, yaklaşan bir güdümlü füzeye yüksek güçlü lazer enerjisi göndererek arayıcı başlığını köreltiyor ve füzenin yönünü değiştirmesini sağlıyor. Yıldırım-100 çift taret konfigürasyonuna sahip ve her taret barındırdığı hassas takip birimi ve yüksek güçte lazer üretebilen lazer birimi sayesinde ısı güdümlü füzelere karşı senkronize edilmiş, çoklu bantta yönlendirilmiş lazer uyguluyor. Sistem, füze ikaz sistemi ile haberleşmeyi sağlayan bir kontrol birimini de içeriyor. Yönlendirilmiş kızılötesi karşı tedbir sistemleri, kızılötesi güdümlü füzelere karşı hava ve deniz platformlarının korunması amacıyla kullanılıyorlar. Hassas bir gimbal sahip olan sistemler, yaklaşan bir kızılötesi veya ultraviyole güdümlü füzeye yüksek güçlü lazer enerjisi gönderiyorlar. Bu lazer enerjisiyle füzenin arayıcı başlığı köreltiliyor ve füzenin, korunan platformdan başka bir yöne gitmesi sağlanıyor. Yönlendirilmiş kızılötesi karşı tedbir sistem taretleri, platform üzerindeki farklı füze ikaz sistemleri ve flare atıcıları ile entegre şekilde çalışıyorlar.